Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lise kimyasıyla devam ediyorum. on ikinci sınıf ve konumuz indirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimeleri. Bir atom ya da iyonun elektron almasıyla gerçekleşen olaya indirgenme, bu olayın gösterildiği tepkimeye de indirgenme yarı tepkimesi denir. İndirgenme olayında taneciğin yükseltgenme basamağı küçülür. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Hidrojen yükseltgenme basamağı artı bir suda, bu elektron alarak H iki gazına indirgeniyor. Bunun yükseltgenme basamağı sıfır. Denkleştirirsek buraya iki, bunun başına iki yazarız. Yani hidrojen artı birden sıfıra yükseltgenme basamağı azaldı. O zaman bu bir indirgenme yarı tepkimesidir. Mesela çinko yükseltgenme basamağı artı iki suda. Çinko iki elektron alarak metalik çinkoya katı halde yükseltgenme basamağı sıfır, yine artı ikiden sıfıra indirgenmekte. Yani yükseltgenme basamağı azalmakta. Yine C L iki yükseltgenme basamağı sıfır, iki elektron alarak C L eksi suda denkleştirelim, başına iki, sıfırdan eksiye yükseltgenme basamağı küçülüyor. Yani bu da bir indirgenme yarı tepkimesidir. Bir atom ya da iyonun elektron vermesiyle gerçekleşen olaya da yükseltgenme denir ve bu olayın gösterildiği tepkimeye de yükseltgenme yarı tepkimesi denir. Hemen bunun örneklerine bakalım. Çinko yükseltgenme basamağı sıfır, çinko iki artı yükseltgenme basamağı, yani sıfırdan artı ikiye yükseltgenme basamağı artıyor, yükseltgeniyor ve bu sırada da elektron veriyor. Elektron verme yükseltgenme demek. Diğer bir örneğimiz H iki gazı yükseltgenme basamağı sıfır, H artıya yükseltgeniyor suda. Denkleştirirsek başına iki ve iki elektron vererek sıfırdan artıya yükseltgenme basamağı artmakta. Yani bu bir yükseltgenme yarı tepkimesidir. Diğer bir örneğimiz flor suda yükseltgenme basamağı eksi bir, flor gazına dönüşüyor. Yükseltgenme basamağı sıfırdır. iki ile denkleştiririz. iki elektron vererek yükseltgenme basamağı eksi birden sıfıra artmakta ve bu da bu sebeple bir yükseltgenme yarı tepkimesidir. İndirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerinin toplamından oluşan tepkimelere de indirgenme yükseltgenme yani redoks tepkimesi denir. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinde alınan ve verilen elektron sayıları eşittir. Şimdi burada çinko metali bakır sülfat çözeltisine daldırılmış. Burada hem yükseltgenme hem de indirgenme gerçekleşiyor ve toplamda bir redoks tepkimesi meydana geliyor. Şimdi öncelikle indirgenme yarı tepkimesini yazalım.
Burada bakır iki artı iyonları çözeltideki bakır metaline indirgeniyor. Bakır iki artı suda elektron alarak metalik bakıra yükseltgenme basamağı sıfır indirgeniyor. Bu indirgenme yarı tepkimesidir. Yükseltgenme yarı tepkimemizi yazalım. Burada çinko metali katı halde yükseltgenme basamağı sıfır elektron vererek çinko iki artı iyonlarına yükseltgeniyor. iki elektronu da verdi. Bu da bizim yükseltgenme yarı tepkimemiz. Şimdi bu iki tepkimeyi topladığımızda redoks tepkimesini elde edeceğiz. Buna net tepkime de denir. Şimdi iki tepkimeyi toplayalım. Bakır iki artı suda sol tarafta artı çinko katı halde sol tarafta. Sağ tarafa geldiğimizde bakır katı halde artı çinko iki artı iyonları suda. Sol tarafta ve sağ taraftaki bu elektronlar eşit ve birbirini götürdü. Net tepkimede yer almadı. Burada bakır iki artı iyonları çinko metalinden, çinko metalinin verdiği bu iki elektronu alarak indirgendi ve çinko metalinin de yükseltgenmesine sebep oldu bu bakır iki artı iyonları. O zaman buradaki bakır iki artı iyonları yükseltgen maddedir. Şimdi yükseltgen, indirgen ne demek? Bunu göreceğiz zaten. Tepkimelerde elektron alarak indirgenen taneciklere yükseltgen, elektron vererek yükseltgenen taneciklere de indirgen denir. Yani kendisi indirgenen bir şey karşı tarafa yükseltgen olarak davranır. Kendisi yükseltgenen madde karşı tarafa indirgen olarak davranır. Buraya baktığımızda bakır sıfırdan artı dörde yükseltgeniyor. Bunun yükseltgenmesine sebep olan buradaki oksijen, o zaman oksijen burada yükseltgen maddedir. Buraya bakalım. Gümüş sıfırdan artıya yükseltgeniyor. Bunun yükseltgenmesine sebep olan buradaki sülfürik asit. Yine bizim yükseltgen maddemiz burada sülfürik asit. Demir artı ikiden artı üçe yükseltgeniyor. Bunun yükseltgenmesine sebep olan buradaki hidrojen peroksittir. Yani hidrojen peroksit bizim yükseltgen maddemizdir. Buraya baktığımızda karbon artı dörtten eksi dörde indirgenmekte ve bunun indirgenmesine sebep olan buradaki hidrojen, o zaman hidrojen indirgen maddedir. Yine potasyum permanganattaki mangan iyonu artı yediden sağ tarafta artı ikiye indirgeniyor.
Bunun indirgenmesine sebep olan buradaki kükürt dioksit. O zaman kükürt dioksit burada indirgen olarak davranmakta. Hemen örneğimize bakalım. Yukarıda verilen redoks tepkimelerindeki indirgen ve yükseltgen maddeleri belirleyin demiş. Şimdi magnezyum sıfır katı halde artı ikiye yükseltgeniyor. Bunun yükseltgenmesine sebep olan gümüş artı. O zaman gümüş artı burada yükseltgen. Gümüş artı iyonları da artı birden sıfıra indirgenmekte. Bunun indirgenmesine sebep olan da buradaki magnezyum. O zaman magnezyum katısı da indirgen olarak davranmakta. Peki alta geçelim. Demir burada katı sıfır, yükseltgenme basamağı sıfırdan artı ikiye yükseltgeniyor demirin kendisi. Bunun yükseltgenmesine sebep olan bakır iki artı. O zaman bakır iki artı yükseltgen. Bakır artı ikiden sıfıra indirgenmekte. Bakırın indirgenmesine buradaki katı demir sebep olmakta. O zaman katı demir de indirgen olarak davranmaktadır. Peki gelelim yükseltgenme basamağı ne demek ve nasıl belirlenir? Çünkü, çünkü ne yaptık? Burada işte metalik magnezyumun yükseltgenme basamağının sıfır olduğunu söyledik. Bunu neye göre söyledik? Bunları nasıl belirleriz? Öncelikle yükseltgenme basamağı demek bir taneciğin, bu tanecik atom ya da iyon olabilir, tek başına veya bileşik içerisinde sahip olduğu yüke o taneciğin yükseltgenme basamağı denir. Yükü yükseltgenme basamağı. Bir taneciğin indirgendiği ya da yükseltgendiği yükseltgenme basamağındaki değişime bakılarak anlaşılıyor. Peki yükseltgenme basamaklarını belirlemek için kurallar neler? Birincisi, element halindeki atom ya da moleküllerin yükseltgenme basamakları sıfırdır. Hemen örnek verelim. Mesela sodyum atomu element halinde yükseltgenme basamağı sıfır. Oksijen element molekülü yükseltgenme basamağı sıfır. Sonra hidrojen H iki element molekülü yükseltgenme basamağı sıfır. Demir element atom halinde bir element yükseltgenme basamağı sıfır. Kükürt atom halinde bir element yükseltgenme basamağı sıfırdır. Şimdi diğer kuralımız bir A grubu metalleri bileşiklerinde daima artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. bir A'dakiler lityum artı bir kesinlikle, sodyum artı bir kesinlikle, potasyum artı bir kesinlikle, bunun gibi bir A'daki bütün metaller kesinlikle artı bir. Devam edelim. iki A grubu elementleri bileşiklerinde artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir. iki A grubundakiler de berilyum artı iki, magnezyum artı iki, kalsiyum artı iki gibi örnek verebiliriz iki A grubu elementlerine. Dördüncü kuralımız hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Mesela H iki O, oksijen burada ametal, o zaman hidrojenin yükseltgenme basamağı artı bir. C H dört metan, karbon ametal, o zaman hidrojenin yükseltgenme basamağı artı bir. H C L, klor ametal, hidrojenin yükseltgenme basamağı artı bir gibi. Beşinci kuralımız hidrojen metallerle yaptığı hidrür bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahip. Mesela lityum hidrür. Lityum bir metal. Metalle yaptığı bileşikte o zaman hidrojen eksi bir. Magnezyum hidrür. Magnezyum bir metal, hidrojenin yükseltgenme basamağı burada eksi bir. Sodyum hidrür. Sodyum bir metal, hidrojenin yükseltgenme basamağı burada eksi bir olacak. Peki altıncı kural, oksijen bileşiklerinde genellikle eksi iki yükseltgenme basamağına sahip. Mesela H iki O, eksi iki burada oksijen. Magnezyum oksit, oksijen burada eksi iki yükseltgenme basamağına sahip. Karbondioksit, oksijen yine eksi iki yükseltgenme basamağına sahip. Diazot pentaoksit, oksijen burada eksi iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Diğer kuralımız oksijen peroksit bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahip. Peroksit mesela H iki O iki yani hidrojen peroksitte oksijenin yükseltgenme basamağı eksi bir. Magnezyum peroksit yine burada eksi bir. Sodyum peroksit, oksijen burada eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Oksijen için üçüncü durum florla yaptığı bileşiklerde de artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir. O da O F iki bileşiği. Burada oksijen artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Zaten florun kesinlikle eksi bir olduğunu birazdan dokuzuncu kuralda söyleyeceğiz. Flor eksi bir ise oksijen de artı iki olmalı. Çünkü toplam molekül sıfır yükseltgenme basamağına sahip. Yani O F iki yazdığımızda dışarısı sıfır. Şimdi flor bütün bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Örnekler verecek olursak hidrojen florür, flor burada eksi bir. Karbon tetraflorür, flor yine burada eksi bir. Bor triflorür, flor eksi bir. Flor her zaman eksi bir dedik.
Bileşiklerde atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra, köklerde ise atomların yükseltgenme basamakları toplamı o kökün yüküne eşit olacak. Hemen örneğimize bakalım. Mesela karbondioksit bileşiği. Buradaki karbon ve oksijenin toplamı sıfır çünkü dışarıda yük yok, sıfır. O zaman oksijenin ben ametalle bileşik yaptığında eksi iki olduğunu biliyorum. Toplamları da sıfır olacak. Karbonunkini bulmaya çalışayım. Karbon X artı iki çarpı eksi ikiden iki çarpı eksi iki eşittir. Toplamları dışarısı sıfır olacak dedik. Burası eksi dört. O zaman X eşittir artı dört çıkar karbonun yükseltgenme basamağı. Bir başka örnek sodyum klorür olsun. Sodyum bir A grubu elementi artı bir. Toplamları sıfır olacak. O zaman klora ne kalıyor? Eksi bir kalıyor. Diğer örneğimiz potasyum permanganat K M N O dört. Yükseltgenme basamakları toplamı sıfır olacak. Potasyum bir A grubu elementi artı bir olduğunu biliyorum. Oksijen de eksi iki. O zaman manganı bulacağım. X bir artı X artı dört kere iki eksi sekiz. Toplamları da sıfır olacaktı. Eksi yedi bu tarafa geçti. Artı yedi olarak bulduk manganın yükseltgenme basamağını. Şimdi kök demiştik. C O üç iki eksi bu bir köktür. Eksi iki yüklü bir anyon. Yükseltgenme basamakları toplamı karbon ve oksijen eksi ikiye eşit olacak. Karbonu bilmiyoruz. Oksijen zaten eksi iki. O zaman x artı üç kere iki eksi altı ve toplamları da eksi ikiye eşit olacak. O zaman x eşittir. Eksi altı buraya artı altı geçti. Artı dört olarak buluruz karbonun yükseltgenme basamağını. Diğer bir kök N H dört artı. Bu da bir katyon artı bir yüklü. Azotun yükseltgenme basamağını bulmak istersem hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı birdi. O zaman x artı dört kere bir dört eşittir toplamları dışarısı artı bir. Buna eşit olacak. X'i buradan eksi üç bulurum. Azotun yükseltgenme basamağını. Son bir tane daha yapalım. P O üç üç eksi. Bu da bir kök. Eksi üç yüke sahip. Eksi üç yüklü bir anyon aslında. Fosforun yükseltgenme basamağını bilmiyoruz. Oksijen eksi ikidir. Fosfor X artı üç kere iki eksi altı. Toplamları da dışarı yani eksi üçe eşit olacak. X eşittir altı bu tarafa geçtiğinde artı üç olarak buluruz fosforun yükseltgenme basamağını. Şimdi tüm bu kuralların ışığında bu verilen iyon ve bileşiklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulalım.
Evet, A şıkkında kalsiyum oksite bakıyorum. Kalsiyumun yükseltgenme basamağı iki A grubu metali olduğu için artı iki, oksijeninkini bulmaya çalışıyorum. Bileşiğimiz toplam sıfır yüke sahip. O zaman artı iki artı iki çarpı x'ten iki x ve toplamları sıfır. iki x eşittir eksi iki, x eşittir eksi bir olarak buluruz oksijenin yükseltgenme basamağını. Buraya geldiğimizde kükürdü bulmaya çalışıyorum. Hidrojen artı bir, kükürdünki x, oksijende eksi iki, toplamları da eksi bire eşit olacak. bir artı x artı üç kere iki eksi altı, toplamları da eksi bire eşit. O zaman x eşittir eksi beş. Bu tarafa artı beş olarak geçti. Artı beşten de bir çıktı. Artı dört buluruz kükürdün yükseltgenme basamağını. C şıkkına gelelim. Azotunkini bulmak istiyorum. X, oksijende eksi iki, toplamları da sıfır olacak. iki x üç kere iki eksi altı, toplamları sıfır. iki x eşittir altı, x eşittir artı üç buluruz azotun yükseltgenme basamağını. Buraya geldiğimizde kükürdü bulmak istiyorum. X oksijende eksi iki, toplamları da eksi ikiye eşit olacak. iki x üç kere iki eksi altı, toplamları da eksi iki. iki x eşittir. Bu bu tarafa geçtiğinde artı dört gelir. X eşittir artı ikidir. E şıkkına baktığımızda kromun yükseltgenme basamağını bulmak istiyorum. Potasyum bir A grubu kesinlikle artı bir. Krom X bilmiyorum. Oksijen de eksi iki. Şimdi iki kere bir artı iki. iki kere X artı iki x eksi yedi kere iki on dört, toplamları sıfır olacak. Eksi on iki, eksi on iki bu tarafı artı on iki olarak geçti. Bunu da ikiye böldüğümde artı altı olarak bulurum kromun yükseltgenme basamağını. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.